Mücadele Suresi Medine'de nazil olmuştur değerli kardeşlerim. 22 ayettir. Adını ilk ayette geçen tücadilu ibaresinden, ifadesinden almıştır. Zihardan bahseder. Zihardan bahsederek kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a şikayette bulunan kadının sözünü Allah işitmiştir. Allah sizin konuşmanızı işitir. Çünkü Allah işitendir, bilendir diye başlar Mücadele Suresi. Zihardan bahseder. Ziharın kefaretini anlatarak da devam eder Mücadele Suresi. Peki nedir zihar değerli kardeşlerim? Araplar arasında cahiliye döneminden kalma bir adet olan zihar, bilhassa yaşlanan kadınların eşleri tarafından eşinden uzaklaşma adına bir deyişle eşini hür bırakma adına, ondan uzaklaşma adına yaptıkları kötü bir adet idi. Günümüze uyarlayacak olursak, tıbbi bir mücadele sonucu, tam açık konuşamıyorum değerli kardeşlerim, tıbbi bir mücadele sonucu kadının kadın olma özelliklerinden birini veya birkaçını kaybetmiş olmasına istinaden eşinin ona tabiri caizse artık seninle hiç işim olmaz dercesine onu aşağılayarak bundan sonra bacımsın, anamsın, anamın sırtı gibisin, anam gibisin diyerek onu dışladığı kötü bir adettir zihar. Allah Celle Celaluhu'nun son verdiği, beyan ettiği bu zihar meselesini anlatarak da devam eder Mücadele Suresi değerli kardeşlerim.
Zihar yapan bir kişi velev ki eşini böylesine aşağılayan bir kişi velev ki yapmış olduğundan pişmanlık dahi duysa, değerli kardeşlerim, kefaret ödemesi gerektiğini bize anlatır Mücadele Suresi. Hem de öyle bir iki günle değil, 61 günlük bir kefaret değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُزَاهِرُونَ مِنْكُمْ مِنْ نِسَائِهِمْ مَا هُنَّ اُمَّهَاتِهِمْ. İçinizden zihar yapanlar, zihar yaptığınız kadınlar sizin anneniz değildir diyerek de Allahu Teala zihar yapan kişileri şiddetli bir şekilde uyarmaktadır değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Mücadele Suresi İnnemen necva mineşşeytan der. Gizli konuşmalar, fiskos dediğimiz dedikodu, kötü zan, böyle kaş gözle hareket etmeler var ya işte değerli kardeşlerim. Üçüncü kişi duymadan iki kişinin yan yana gelip fiskos konuşmaları, işte bu konuda Allahu Teala gizli konuşmalar, fiskos dediğimiz bu işleri şeytan işi iş olduğundan bahseder. Bizlere Mücadele Suresinde üç kişinin konuştuğu yerde dördüncü kişinin Allahu Teala olduğundan, beş kişinin konuştuğu yerde altıncı kişinin Allahu Teala olduğundan, 10 kişinin konuştuğu, fiskos konuştuğu bir yerde veyahut da herhangi güzel bir şey konuştuğu bir şeyde 11. şahsın varlığın Allah olduğunu unutmamak gerektiğini beyan eder Mücadele Suresi. Güzel konuşuyorsan da duyar, kötü konuşuyorsan da duyar ve güzelin de kötünün de hak edişini verir der adeta Mücadele Suresi değerli kardeşlerim. Bu sure İnnellezîne yuhaddûnellâhe ve Lehu ulaike fil ezellin. Değerli kardeşlerim, Allah'a ve Peygamber'e düşman olanların, bu sure diyor ki, Allah'a ve Peygamber'e düşman olanların en aşağılık varlıklar olacaklarını haber vererek bu sure biter değerli kardeşlerim. Peki sormak lazım şimdi. Bir insan Allah'a bugün nasıl düşman olabilir? Yani Allah'a haşa düşmanlık yapacaksa bir kişi nasıl ona düşmanlık yapabilir? Onun göndermiş olduğu kitabı inkar ederek, emrettiklerini yapmayarak değil mi değerli kardeşlerim? Ya da nehyettiklerini yaparak bir insan Allah'a düşman olur değil mi? Peki bu ayete göre şimdi soralım. Bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yok. Ona nasıl düşman olabiliriz? Olunabilir ya da nasıl mı değerli kardeşlerim? Onun sözlerini hafife alarak, tabiri caizse bize Kur'an yeter, ona gerek yok dersek, Allah korusun, Allah Resulüne savaş açmış oluruz. Allah Resulüne de düşmanlık yapmış oluruz diye.